Herkese selamlar. Bugün futbolla kariyer yönetimi arasındaki 3 tane ortak noktaya değineceğiz arkadaşlar. Bizim buradaki amacımız futbol konuşmak değil. O başka bir mesleğin tanımı. Ama bizim buradaki önceliğimiz şu. Her dünyada, yani sadece futbol değil, müzik, sporun diğer dalları ya da başka alanlardaki değişim hızıyla kariyer yönetimindeki değişim hızını bir araya getirip bazı bakış açılarının hangi noktalara evrildiğini görebilmek. Yani biz bunu muhtemelen diğer branşlar için de yapacağız. İşte müzikteki dersler, aynı şekilde işte diğer alanlardaki dersler vesaire gibi. Futbol bu işin ilk örneği. Şimdi arkadaşlar ilk bu konuda çıkaracağımız ders, futbolda artık sadece bir pozisyona bağlı kalmadan çok yönlü oynayabilen oyuncular. Burada yanlış anlaşılmasın. Yani sadece bunlar yok. Şöyle bir iddiada bulunmuyorum. Artık sadece işte çok pozisyonlu oyuncular var. Böyle bir şey yok. Tek yönlü oyuncular da var. Ama bu da artık daha değerli hale gelmeye başladı. Burada ne demek istiyorum? Biraz bundan bahsedeyim birkaç cümleyle. Eskiden neydi futbolda? Herkesin kendi tanımı olurdu. İşte forvet, santrafor gol atar. İşte kanat oyuncusu koşu yapar, bindirir, orta yapar. İşte ortadaki oyuncular nedir? İşte pas alır, pas verir vesaire. Kaleci topu tutar ya da işte defans işte rakip savunmayı önler. Yeri geldiğinde gider ileride gol arar. Artık bunlar dağılıyor. Çünkü sen sadece belli tanımlarla hareket edersen rakibin seni çok daha kolay bir şekilde avlar. Nedir bu? Mesela sen forvet oyuncususun. Senin başına iki tane stoper bağlar ve senin gol atmanı engeller. Artık bunun için başka başka pozisyonlar devreye giriyor. Takım diyor ki sen forvetsin, evet, önceliğin gol atmak doğru ama diyor sadece bunu yapmayacaksın. Yeri geldiğinde mesela alan açacaksın orta sahadaki oyuncuya. İşte pozisyona girdiğinde belki top sende olmasa bile topsuz oyunda perdeleri yapacaksın. Arkadan gelen kanat oyuncusu gol atacak mesela. Ya da kanat oyuncusunu düşünelim. Neydi eskiden beklenti? Koşu yap, bindir, orta yap. Artık diyor ki teknik direktör sadece bunu yapma. Git gerektiğinde forvetin açtığı alandan ilerle, orada gol pozisyonu ara. Buna kariyer yönetiminde T-shaped modeli diyorlar. T insan. Yani bir şeyde evet iki uzmanlık çok bileceksin ama başka konularda da yatay uzmanlığın olacak. Bunu kanat oyuncusuna bağlayalım mesela. Eskiden senin kanat, işte orta yapma vesaire pozisyonların hepsi 10 olması lazımdı. Diğerleri 0 olsa da olurdu. Artık diyor ki kulüpler hayır. Ortaların vesaire şunlar bunlar 9 olsun, 8 olsun ama şutun da olsun mesela. Şut atmayı da 7-8'e getir mümkünse. Ya da diğer özelliklerin. Mesela savunma da yap diyor bana, perdeleme de yap diyor. Öte yandan mesela çift yönlü ön liberolar ya da genel olarak liberolar.
Eskiden neydi? Ortadaki oyuncu topu al, ilerideki oyuncuna ver. Hayır diyor artık kulüpler. Böyle bir şey yok. Ne yapacağım? Bana diyor iki yönlü olacaksın. Topu alacaksın defanstan. Belli yaşına kadar getireceksin. Orada 10 numaraya kanada forveti verip gerekirse pozisyon alacaksın. Rakip ceza sahası içinde. Kariyer yönetimleri böyle arkadaşlar. Yani ben sadece işte yazılımcıyım. Ben sadece işte şu işi yapıyorum. Bunlar bitti. Bölümden bağımsız söylüyorum bunu. Çünkü senin sadece yaptığın kendi işinde seni mutlu edecek pozisyon sayısı çok çok az. Bunun yerine başka yollar araman lazım. Ne yapabilirim? YouTube yayını yapacaksın mesela. Podcast üreteceksin. Instagram'da işte canlı yayın açacaksın. Tweet atacaksın gerekiyorsa. Bunun akabinde mesela kendi konularıyla ilgili konferans vereceksin belki. Twitch yayını açacaksın. Ne olursa bu. Sosyal medya platformları buradaki ilk örnek. Ama başka şeyler de olabilir tabii ki. Ha, senin diksiyonun çok iyi değil mesela. Diyorsun ki benim işim zaten diksiyon gerektirmiyor o kadar üst seviye. O yüzden diksiyonum iyi değil. Ama YouTube'da yaparsam yayın çok iyi hale gelmem. O zaman yapmayayım. Böyle bir şey yok. Senin diksiyonunun 10 üzerinden 10 olması gerekmiyor. Gerekirse o bulunduğun pozisyonu takımda şartlar onu olgunlaştırırsa yükselirsin mümkün olduğunca ileri seviyeye. Ama ilk başta bir 5 olsun, 6 olsun dert değil. Yeter ki başla o pozisyonda görev almaya. Ya da işte benim hikaye anlatımım çok iyi değil. Benim senaryo kurgulamam çok iyi değil. Benim işte yaptığım podcastlerin kurgusu, işte montajı çok 10 numara değil. Gerek yok. Sen bir başla. Gerekirse o özelliklerini geliştirmemen gerektiğini hissedersin zaten. Ama maksadımız bir adım atabiliyor olmak. Muadili arkadaşlarımızdan daha farklılaşmak. Ha, belki sen bu sefer yaptığın işten aslında feragat edeceksin. Şunu diyebilirsin. Ben o arta kalan zamanlarımda kendi bölümümle ilgili, kendi mesleğimle ilgili çok daha fazla bilgi öğrenebilirim. Evet ama bunun sınırı yok. Bunun yerine elindeki bilgiyi daha iyi pazarlayabileceğin yerlere odaklanman lazım. Ha, yine konuşmanın başındaki şeye geliyorum. Bu bir must değil, bir zorunluluk değil. Kimileri de diğer alana odaklanacak. Kimileri de mesela diyecek ki ben işte bunu pazarlamaya ihtiyaç duymuyorum. Benim önceliğim kendi bilgi birikimimi en iyi noktaya taşıyabilmek. Bu da var. Bir mesela forvet oyuncusu diyebilir ki ben işte alan açmakla, topsuz koşuyla ilgilenmiyorum. Ben nasıl ayağıma top geldiğinde onu gole çeviririm. Buna odaklanıyorum. Buna konsantre oluyorum da diyebilir. Ama şunu bilin ki günümüz dünyasındaki futbol, günümüz dünyasındaki kariyer yönetimi bizden o yeni nesil alışkanlıkları istiyor arkadaşlar. Ve bunu yaptığınızda iş bulmanız, değerlenmeniz, yaptıklarınızın değer bulması, karşılık bulması daha mümkün hale gelecek.
Mesela iki forvet oyuncusunu düşünün. Birincisi işte her vurduğunu gole çeviriyor. Tamam mı? Tek işi bu ama. Diğeri işte daha farklı meziyetleri var. Birincisi en ufak bir gol kaçırdığında dikkat çekecektir. Taraftar diyecek ki ya sen zaten tek işin bu, bunu da yapamıyorsan falan filan bir sürü şey. Ama ikinci oyuncu diyecek ki ya diyecek evet bu pozisyonu kaçırdım belki ama benim bakın işte topsuz koşularım var. Ben bunu yapıyorum işte orta açıyorum. Şunu yapıyorum bunu yapıyorum. Kendisine bir sürü alternatif bahane uydurabilecek. Yine bunu tırnak içinde söylüyorum. Aslında bahane uydurmuyor. Gerçekten öyle. Başka yetenek sektörlerini geliştirdiği için bazılarını tabii ki 10 üzerinden 10'da getiremedi. 9'da kaldı, 8'de kaldı, 7'de kaldı. Siz de böyle. İkinci çıkaracağımız ders arkadaşlar, artık formasyon önemli değil, üretken olabilmen önemli. Eskiden neydi futbolda? İşte 4-4-2, 3-5-2, 4-3-3, 3-5-2 vesaire. İşte 3 defans oynuyorum, işte forveti ikilemem lazım vesaire. Bunlar vardı. Artık bunlar yerine antrenörler, teknik direktörler bir sürü farklı formasyon çeviriyor kafalarında. Ve maç içerisinde bile bunları değiştirebiliyorlar. İlk 10 dakika 3'lü oynayıp sonra 4'lüye çevirebiliyor mesela. Kariyerde de böyle. Yani sen ille de mezun olduğun bölümle ilgili bir iş yapmak zorunda değilsin. Ya da mezun olduğun bölümle ilgili iş yaptığında bunu hayat boyu sürdürmek zorunda değilsin. Kaldı ki şunu da söyleyeyim. Teknolojinin geldiği bu boyutta zaten muhtemelen 3-5 senede bir mesleğimiz değişmek zorunda kalacak. Yeniden şekillenecek. Yeniden adlandırılacak. Dolayısıyla bizim sürekli olarak A planı, B planı, C planlarımız olmak zorunda arkadaşlar. Bugün iş dünyasındaki çevik yönetim, inovasyon yönetimi, Scrum Master bu gibi kavramların ön plana çıkmasının gerekçesi de bu. Aynı kalarak hayat boyunca istediğimiz aynı sonuçları elde etmemiz neredeyse mümkün değil. Bizim başka başka yöntemlerimiz olmak zorunda. Formasyona güvenmek bizim için büyük bir hata olacaktır. Ha burada yine şeytanın avukatlığını yapmak istiyorum. Formasyon yaparsam ben hayat boyu formasyonla, aynı formasyonla sonuca ulaşamaz mıyım hocam? Ulaşırsın abi, sıkıntı yok. İlla ki bir sonuç alırsın ama sürekli olarak senin defaultların, kusurların ön plana çıkar. Sürekli birileri der ki ya işte iyisin de hocam hani bunu da eksik yapıyorsun. Mesela futbolla ilgilenenler için Farioli'nin o yönettiği takımı bunu örnek gösterebiliriz. Çok güzel top oynuyorlar, çok güzel futbol oynuyorlar. Ama sürekli gol yiyor mesela. Geriden oyun kuruyor sürekli çünkü takım. Ve bunu yapmaya çalışırken sürekli takım gol yiyor. Geriden oyun kurarak. Sizin için de böyle olacak. Ya işte evet falanca hanım, falanca bey bu konuda güzel bilgili ama işte şu defaultları var. Keşke şunlar olmasa, şu kusurları var. Keşke şunlar olmasa diyecekler.
Bizim bunu önlemek adına sürekli yeni yeni yöntemler geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü bizim önceliğimiz bu mesleği yaparak ilerlemek değil. Bizim önceliğimiz üretken olabilmek. Yaptığımız mesleği, okuduğumuz bölümü arkadaşlar burada bir oyun hamuru gibi düşünün. Bunu sürekli eğip bükmemiz gerekecek. Evet, belki hayat boyu bu bölümden ilerleyebilirsiniz. Bunda bir problem yok, bir beis yok. Ama sürekli olarak ben bu bölümü mesela yapay zeka ile nasıl birleştirebilirim? Acaba ChatGPT konuşuluyor bugünlerde. ChatGPT benim işime nasıl adapte olabilir? Sürekli bunları farklı farklı noktalardan varyasyonlarla denemek ve yanılmak gerekiyor. Ha, belki bazıları hiç alakasız olacak. Yani diyeceksiniz ki ya büyük veri benim işimle hiçbir ilgisi yok abi. Bu gereksiz. Evet ama bunun için bir denemen lazım. Biraz düşünmen gerekiyor. Düşünmen ve uygulaman gerekiyor. Mesela bir blog yazısı yaz bununla ilgili. Büyük veri işte benim okuduğum şu bölümü şöyle şöyle etkileyebilir. Ya da etkileyebilir mi? İnsanlarla diyalog kur mesela. Bunu yaptıkça karşılık bulmaya başladığını göreceksin. Ha, şunu da söyleyeyim. Teknolojinin her bir gelişmesi piyasada karşılık bulmuyor. Sen bu bölümle ilgili işte büyük veriye dayalı bir şeyler yaptın diye şirketler senin peşinden koşmayacak. Bunu söyleyeyim bir kere. Ama bunları yaptıkça, ortaya bir proje koydukça, bir ufuk açtıkça insanlarda bunu gören diğer işte headhunter'lar, işte recruiter'lar, işe alım uzmanları, sorumluları diyecek ki ya böyle birisi var, heyecan verici. Biz bu kişiyle çalışalım mesela. İşte futbolda da bu şekilde. Siz takım olarak, kulüp olarak yeni varyasyonlar ürettikçe, yeni sistemler geliştirdikçe büyük takımlar diyor ki ya evet bu kişi gerçekten heyecan verici. Sonuç alırsanız bu daha hızlı olur. Ama sonuç almadığınızda da çoğu zaman insanlar sizin heyecan verici yaklaşımlarınıza, üretkenliğinize hayranlık duyarlar. Nagelsmann mesela bugün henüz işte 30 yaşına varmadan aslında büyük kulüplerden teklif aldı mesela. Ve şu an Bayern Münih'i yönetiyor. Bunu nasıl başardı? Ürettiği yeni nesil sistemlerle birlikte. Bugün Nagelsmann'ın net bir sistemi var mıdır? Hayır. Yani evet bazı ön plana çıkardığı kısımları var. Taktik teknik açısından. Ama kendisinin esas derdi ben nasıl daha çok üretebilirim? Nasıl yeni yöntemler geliştirebilirim? Elimdeki havuzla birlikte. Bizim de kariyer yönetimindeki derdimiz bu olmalı arkadaşlar. Yani ben bu işi büyük veriyle işte 3 boyutlu yazıcıyla AR, VR'la nasıl birleştirebilirim? Ha, bu teknolojiler de değişecek mesela. Şu an AR, VR diyoruz. Şu an NFT diyoruz. Metaverse nasıl birleşebilir diyoruz. Belki 5 sene sonra bambaşka akımlardan bahsedeceğiz.
Bunun için mümkün olduğunca tetikte olmak ve sürekli farklı arayışlarda yer almak gerekiyor. Son konu başlığımız arkadaşlar, bu oyun artık teknik direktörlerin oyunu. Bundan 5-10 sene öncesine kadar oyuncular, futbolcular daha ön plandaydı. Yani işi yapanlar daha çok belki tanınıyordu. Artık işi yapanlar, yaptıranlar daha doğrusu. Yöneticiler daha ön planda. Ve bizim de önceliğimiz arkadaşlar, bu okuduğumuz bölümle ilgili kendimiz bir iş yapmak değil, mümkün olduğunca o işi yaptırmak olmalı. Bunu sadece işte basit bir yöneticilik, basit bir patronluk gibi görmemek gerekiyor. Bu yeni nesil kariyer yönetiminin, kariyer 2.0'ın bir gerekliliği aslında. Bu dünyada büyük patronlar, büyük yöneticiler evet yine var, olmaya devam edecekler kurumsal dünyada. Ama üçer beşer kişilik, 5-10'ar kişilik daha mikro boyutlara, mikro şirketlere çok daha fazla ihtiyaç var arkadaşlar. Ve sizler bu yeni dünya düzenindeki bu mikro şirketleri oluşturan yapılardan birine sahip olabilirsiniz ya da bu yapıları yönetebilirsiniz. Bunun için de sürekli olarak şunu düşünmeniz gerekiyor. Ben yaptığım bu işi ya da bölümümle ilgili yapacağım bu işi nasıl insanlara dağıtabilirim? Nasıl işte bu işi 5-10 kişiye dağıtıp onların bir yöneticisi olabilirim? Çünkü yöneticilik hem yetkinlik seti anlamında ihtiyaç duyulan bir konu, hem de iş dağıtma, yeni iş geliştirme tarafında da ihtiyaç duyulan bir konu. Ya bugün NFT mesela herkes konuşuyor, evet. Ama NFT'yi mesela okuduğunuz bölümle nasıl bir araya getirebilirsiniz? Bu herkesin konuştuğu bir konu değil. Ya da mesela YouTube yayınları. Bugün bir YouTube yayını yapıp bir iki sene içinde iyi noktalara gelerek dünya çapında pek çok insanın izlediği bir kanal haline gelip belki bu kanalı 8-10 farklı kişiye dağıtabilirsiniz. O noktadan sonra siz artık başka şeylere odaklanıp, iş geliştirmeye odaklanıp işte videographer'ı, işte altyazı çevirmenini vesaire şunları bunları pek çok farklı insana dağıtabilirsiniz. Ve dediğim gibi yeni dünya düzeni bunu istiyor. Çünkü artık içerik üreticisinden daha önemli olan o içerik üreticisini kitleyi bir yere getiren ya da farklı farklı içerik üreticilerini daha üst sınıfa getiren yapımcılar, yönetmenler, ajans sahipleri. Artık bu kişilerin değeri daha üst boyuta geliyor. Yine aynı şeyi söylemem gerekiyor. Bu işte oyuncuların değerini azaltmıyor. Ya da bu o işte içerik üreticilerinin, işi yapan kişilerin değerini azaltmıyor. Benim öyle keskin iddialarım yok. Yapay zeka bu işi bitirecek. Yapay zekadan sonra bu iş yapılamayacak. Ya da efendime söyleyeyim işte bu dünyadan sonra artık oyuncular komple kaybolacak. Hayır, böyle bir şey yok.
Zaten teknik direktörlerin yerinin olması için, öneminin artması için altta oyuncuların olması lazım. Futbolcuların olması lazım. Ya da işte bu tarafta da yöneticilerin daha ön plana çıkması için elbette birilerinin de iş yapıyor olması gerekiyor. Ama biz böyle daha fütüristik, geleceğe bakan insanlar olarak önceliğimizin mutlaka fark yaratanlardan olması gerekiyor. Ve bence fark yaratmanın daha pratik, daha kısa yollarından biri arkadaşlar işimizi dağıtabilmek. Ha, burada gerçekçi yaklaşalım olaya. Bizim bir anda patron olmamız ve işte başka insanlara iş vermemiz şu aşamada mümkün değil. Ortalama bir birey olarak. Ama bizim önceliğimiz şu. Bir sene, 2 sene, 3 sene her neyse o 3-4 seneye kadar kendimiz çalışacağız. Bir iş modeli kurmaya çalışacağız. Kendi bölümümüzle ilgili. Ama sonrasında baktık iş büyüyor. O büyüme evresi güzel gidiyor. O noktadan sonra birer ikişer kişiyle başlayıp o işi büyütmeye çalışacağız. Ve o noktadan sonra bizim önceliğimiz bir antrenör bakış açısıyla o kişileri yönetmek olacak. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Eğer bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bunun haricinde bu konuyla ilgili sorularınız, görüşleriniz, yorumlarınız, olumlu olumsuz bulduğunuz her düşünce olursa ne olursa olsun bize yorum kısmına ulaşabilirsiniz. Oradan da bu şekilde farklı fikir fırtınaları yapabiliriz her zaman. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.